Peki bunu böyle satır arasında geçtiniz ama hani küçük çocuğum oldu, işte bakıcı bulamayınca öğretmenlikten ayrıldım, sonra işte kendim bakmaya, e, başladım filan derken aslında üç çocuk annesisiniz.
Evet. Tabii, üç çocuk annesiyim. Büyükleri öğretmenken, e, hatta eğitim enstitüsünde öğretmenlik yapıyorduk, çift tedrisattı. E, gönlümce büyütemedim. Hep akrabaların, eşin, dostun elinde büyüdüler. Ve e, içimde böyle e, daha gönlümce büyütebileceğim bir çocuk yapma heyecanı doğdu, isteği doğdu. Ve e, çocuklarımdan e, bayağı bir e, yaş farkı var. E, kızımdan on bir yaş küçüktür en küçük oğlum. E, ve bir çocuk yaptım. E, onu gönlümce tabii ki büyütebilmek istedim. Daha fazla ilgilenebilmek istedim. E, ücretsiz izne ayrıldım. E, burayı biraz atlıyorum. Kayınvalidem e, yavrum yap dedi, bakarım ben dedi. Ben de tamam anne sana güvenerek bak bu çocuğu yapıyorum dedim.
<laughs>
Tamam yavrum dedi. Çocuk doğdu. E, kırkı doldu. Anneciğim gelmiyor musun? Bak çocuk e, yavrum ne güzel bir çocuk kazandın doğurduğun gibi bak dedi. Benim koşullarım uygun değil. O zaman <laughs> o zaman mecburen e, öğretmenlikten e, ayrılmak zorunda kaldım.
<laughs>
Ama hayatımın en zor dönemiydi diyebilirim. E, çünkü çalışan kadın e, evde evde oturmaya, ev işi yapmaya e, kolay kolay, kolay alışamıyor. On üç yıllık öğretmenlik dönemimde bir gün bile e, hani yatağımı yapmadan, çocuklarıma kahvaltı yaptırmadan gitmemiştim ama çalışmadığım dönemde o kadar çok zaman var ki evin içinde istediğim zaman kalkıyorum, istediğim zaman düzeltiyorum ve e, hani birisi gelecek ona göre evde program yapılıyor. E, akşam yemeği eşiniz gelecek ona göre program yapılıyor. Bu bana çok ters geldi. Yani e, çok takdirle karşılıyorum gerçekten ev hanımlarını. Çok e, zor bir meslek. E, ne yaparsanız yapın kolay kolay takdir edilmeyen bir meslek.
Evet.
Sizin göreviniz oluyor onlar artık. Yapmadığınızda eleştiriliyorsunuz. Ne kadar iyi yaparsanız yapın takdir görmüyorsunuz. Görseniz bile minicik sözcükler veya aralarda oluyor. Yani ben daha fazla şey üretmeliyim. Ee, ve daha mutlu olacağıma inanmalıyım, kendime inandırmalıyım. Ne kadar insana değersem o kadar mutlu oluyorum. Onun için ben mutlaka çalışmalıyım dedim. Ve o iki yıl hayatımdaki çalışmadığım dönemleri bir ivme olarak kullandım çalıştığım dönemleri. Ee, yani hızla e, o psikolojik e, etkiden kurtulmak için işime sarılıp e, üretkenliğime devam ettim.
Evet, acısını bayağı çıkartmış görünüyorsunuz.
Çıkarttım.
Yıllık bir Peki bu noktada siz bunu başardınız ama genel olarak kadının yeri evidir, e, söylemine, e, ne, de, ne demek istersiniz? Ya da, e, tam onun tersi çocuk da yaparım, kariyer de yaparım diyen, e, kadınlar için ne söylemek istersiniz?
Evet, ben e, kadının mutlaka ve mutlaka evden çıkması gerektiğine inanıyorum. E, eve kapanmaması gerektiğine, sosyal yaşamın içinde olması gerektiğine inanıyorum. Bu neden önemli? E, bu kendini değiştirebilmesi açısından da önemli. E, öbür türlü e, bir kıskacın içerisinde, bir döngünün içerisinde e, yani kendi heyecanını da yitirebiliyor. Kendine olan güvenini de yitirebiliyor. Oysa e, dış dünya, e, yani bizim perdelerimizi sonuna kadar açıp güneşin içimize girmesine izin vereceğimiz bir dünya olmalı. Onun için o dünyanın içinde olmalıyız. Yani kadının mutlaka çalışması gerektiğine inanıyorum. E, ve e, çalışan kadının da her işi yapabileceğine, her işte başarılı olabileceğine inanıyorum. Yani kadınlarımızın çok güçlü olduğunu biliyorum. Tüm kadınların aslında. Ee, yani doğum gibi bir olayı bile hani Tanrı kadınlara vermiş. E, o kadar zor bir olay e, ve biz e, yerine göre bir sürü çocuk yapan <laughs> kadınlarımız da var. Bunların büyütülmesi sırasında verilen emek, yani annenin bir çocuğuna verebildiğini, verebileceğini, dünyada verebilecek hiçbir e, e, varlık yok. Yani o nedenle e, biz e, çok güzel e, özelliklerle donatılmış, e, koruyan, kollayan, üreten, e, detayları gören ve e, var olmayanı var eden, görülmeyeni gören bir varlığız. Yani e, belki çok abartıyor gibi gelebilir ama ben kadınlarımıza, kadınlığımıza çok güveniyorum. O nedenle kadının her işi başaracağına yürekten inanıyorum. Yeter ki e, eksiklerini bilsinler. Neyi bilip neyi bilmediklerini bilip kendilerini yetiştirmeye çalışsınlar. Yani fırsat yaratamadığım yok. Artık günümüz koşullarında bilgiye ulaşmak, istediğiniz her şeyi öğrenmek, kendinizi yenileyebilmek, yani her şey o kadar mümkün ki. Yeter ki heyecanlarını yitirmesinler. E, hayal e, kursunlar. Hayal kurmak bizim en önemli tarafımız. Duygusallıklarını evet korusunlar ama davranışlarında duygusal olsunlar, duygusal düşünsünler, irdelesinler ama e, davranışlarını mantıksal olarak yapsınlar. Yani e, bu genellikle kadınlar hani duygusallığını işe de yansıtabilir. Orada bir açığımız, eksiğimiz var. Yani orada iş yaparken daha mantıksal olmamız gerekiyor.
Yani o nedenle ben e, kadının çalışma hayatının içerisinde mutlaka olması gerektiğine inanıyorum. Ve e, dijital çağında kadınların çağı olacağına <laughs> inanıyorum.
Çok güzel anlatıyorsunuz ve kadınlar heyecanlarını yitirmemeliler diyorsunuz ama bazen kadınların o heyecanının e, yitmesine neden olabilecek ya da cesaretlerini e, kırabilecek yönde eleştiriler oluyor ve belki de pek çok çalışan, başarılı olan, üreten kadınların yumuşak karnı e, çocuk sahibi olduklarında, anne olduklarında işte aslında bu kadar çalışınca, yoğun olunca çocuğunu ihmal ediyor e, suçlaması ya da ile karşı karşıya kalmaları.
Asla. Hı hı hı. Şimdi e, şunu da ben tabii deneyimledim. E, çalışmayan anne bütün gün çocuğuyla beraber olduğu için, e, yalnız çocuk değil tabii ki, evin sorunları, pek çok e, sorumlulukları da var. E, çocuğuyla ilişkilerinde e, umulduğu kadar verimli olamayabiliyor. E, hırpalayabiliyor, çok yüz göz olabiliyor, yaptırım gücü daha azalabiliyor. E, zaman zaman duygusallığıyla yapmaması gereken bir takım şeyleri e, yapabiliyor. Yani çocuk eğitiminde bana göre e, hatalar yapabiliyor. E, ama çalışan bir anne bütün gün çocuğundan ayrı bir özlemi var ve e, oranın eksik olduğunu düşünüyor. O nedenle çocuğuyla yaklaşımlarında, iletişimlerinde e, daha dikkatli oluyor ve daha sevgisini çocuğuna hissettirmeye çalışıyor. E, bu anlamda e, ben e, yani çalışan annelerin e, çocuklarını eğitme konusunda e, bence eksikleri olmadığını düşünüyorum. E, aslında çalışma mesela kreşler, kreşleri e, biz e, hani Avrupa'da çok erken yaşlarda e, çocukları kreşe veriyorlar ve bunun uygun olduğunu, ilk öğretimin daha öncesinde kreşe gittikleri e, çağın daha ön yaşlara alınması gerektiğini söylüyorlar. Biz de milli eğitim olarak daha erken yaşlara kaydırdık bunu. E, yani neden? Çünkü evde vereceğiniz şey artık e, sınırlı. E, dışarıda alabilecek şey daha çok. O nedenle e, yani çocuğun da e, iyi kreşlere, iyi e, bakılabilecek, eğitilebilecek yerlere verilmesi çok önemli. Çünkü hani e, beyindeki hücrelerin gelişimi açısından bakacak olursak, e, bu yedi yaşına kadar olan devrede çocuk alması gereken pek çok şeyi Almış oluyor. Yani bunun bilinçli kişiler tarafından verilmesi, doğru verilmesi çok daha önemli. Onun için ben e, annelerin e, evet yani çocuklar için e, mecbur kaldıkları zaman eve kapanmaları, çalışma hayatından vazgeçmeleri gerekebiliyor ama yani keşke kreşler yaygınlaştırılsa, çocuk sorunları o şekilde halledilebilse ve bütün anneler e, hayatın içinde, iş yaşamının içinde olsalar, eve döndüklerinde zevkle, heyecanla bir araya gelip ilişkilerini daha güzel götürebilseler. Yani ben inanmıyorum çalışan kadının iyi anne olmayacağını. Aslında çalışan kadın e, her konuda e, gerçekten e, ne diyeyim, Süpermen gibi.
<chuckles>
Süpermen gibi. <laughs> Bir sürü işin altından çok rahat kalkabiliyor. Onun için e, ben inanıyorum çalışan kadınlarımıza ve kadının çalışması gerektiğini.
Çok güzel ve bu düşünceyi eğer erkekler desteklerse, eee, toplum benimseyebilir ve içselleştirebilir ve toplum ancak o şekilde gelişebilir, ilerleyebilir.
Peki, tabii.
Yani kadın erkek el ele ürettiği takdirde, eee, çalıştığı takdirde, birbirine destek verdiği takdirde aslında toplumlar, eee, gelişmişlik düzeyini ilerletebiliyorlar, arttırabiliyorlar.